Değerli Traktörüm nokta com izleyicileri, ben Funda, ziraat mühendisiyim. Hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz değerli izleyicilerimiz. Umarım bugün iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber yine genel konuşalım istiyoruz. Toprak sağlığı, toprağı sürdürülebilir kılma, bitki besin elementlerini tespit etme ve bunların eksikliklerini giderme, yani kaliteli ve verimli bir üretim için yapabileceğimiz ilk baş, basamak veya ilk aşama üzerinden konuşalım istiyorum sizlerle. Çünkü toprak sağlığı bitki besleme konusunda ilk adımlardan bir tanesi oluyor. Daha sonraki süreçlerde tabii ki de bitki koruma, doğru bir sulama sistem, sistemi, yani mücadele ile beraber iyi bir beslenmiş bitki kaliteli ve verimli bir hasata sizi götürecektir. Bundan dolayı ilk basamağımız olan toprağı beslemeyi, toprak sağlığını korumayı ihmal etmemeli ve bu yönde gerekli önlemleri almamız gerekiyor. Bu önlemler nedir? Bizim ilk aşamada ne yapmamız gerekiyor? Bunları her videomuzda değiniyoruz. Yine daha önceki videolarımızda da bunlardan bahsettik. Ancak belki bu videoyu ilk kez açanlar ve traktörüm nokta com kanalını ve bizi ilk kez tanıyanlar olabilir. Ben Toprak Bilimi Bitki Besleme Bölümü mezunuyum. Aynı zamanda şu anda özel sektörde satış pazarlama olarak sahada çalışıyorum. Aynı zamanda teknik destek konusunda da desteğimizi sunuyoruz. Bununla beraber traktörüm nokta com kanalına diğer çalışma arkadaşlarımla beraber videolar çekiyoruz. Sizlerden gelen soruları yanıtlıyoruz. Zaten önceki videomuzda da traktörüm nokta com sayfamızın veya uygulamamızın artık e, sizlere sunulduğundan bahsettik. Bunu duyurusunu yapmıştık. E, eğer o videoyu izlemediyseniz e, traktörüm nokta com uygulamasını mobil uygulamanızdan, e, Google Play Store'lardan veya App Store'lardan traktörüm nokta com yazdığınızda indirebileceksiniz artık. Aynı zamanda web sayfamızda ziyaret edebilirsiniz. Burada traktör, çapa makinesi, yani ekipmanlar, arsa gibi ürünler, bunların satışı olacak veya alıcı, alımı olacak. Yani sizden son alıcıya giden süreçte sizin için güzel bir kanal olacak aslında. Zaten çabamız bu traktörüm nokta com uygulamasını sizlere bir an önce sunabilmek yönündeydi. Onu da sunduk. Onu da bu video içerisinde hatırlatmış olalım. Eğer izlemediyseniz buralara bir yerlere veya aşağıya zaten mutlaka linkini bırakıyor olacağız. Videoyu da izleyip linke de tıklayıp sayfamızı ziyaret ederseniz memnun oluruz. Ee, şimdi değerli izleyicilerimiz, toprak sağlığı dediğimiz şey aslında bitkinin üzerinde olan bitkinin kaliteli ve verimli bir şekilde büyümesi, iyi bir hasata gelmesi ve aynı zamanda gelecek yıllarda da bizim o toprağı kullanabilmemizi sağlayacaktır. Yani sürdürülebilir tarım, sürdürülebilir topraklardan kastımız da bizim aslında budur. Toprağımızın organik maddesini arttırmak, topraktaki mikro veya makro faunayı iyileştirmek, mikroorganizmaların çalışma alanını kolaylaştırmak, doğru bir teknikle de verime gitmek zaten bizim nihai hedefimiz. Bundan dolayı toprak sağlığını korumak için de ilk adım aslında bizim toprak analizi yaptırmamız.
Bu yaptırdığımız toprak analizinde biliyorsunuz ki sadece N P K, magnezyum, kalsiyum, işte demir, bakır, çinko, bor, mangan gibi besin elementlerinin yanı sıra P H, tuz, organik madde, e, katyon değişim kapasitesi, toprağın bünyesi, e, kireç miktarı, birçok farklı parametreyi de görüyoruz. Biz ve bu parametreler doğrultusunda tabii ki de besin elementlerinin de e, varoluşu veya eksikliğini gidererek bir gübreleme programı, besleme programı oluşturuyoruz. Şimdi burada biz toprak analizi yaptırdığımızda toprağımızın alkali veya asidik karakterli olduğunu, organik maddemizin yeterli düzeyde olup olmadığını ki çoğu bölgede maalesef yüzde birin altında olduğu için ve bu rakam günden güne de azalıyor değerli izleyicilerimiz. Maalesef organik madde miktarlarını günden güne düşürüyoruz. Bilerek veya bilmeyerek kullanmış olduğumuz yanlış gübrelemelerle, fazla gübrelemelerle, bilinçsiz ilaçlamalarla topraktaki e, faunaya zarar veriyoruz. Organik maddede aslında değerli izleyicilerimiz bizim için e, toprak organik maddesi dediğimiz şey topraktaki e, mikroorganizmaların, makroorganizmaların bu atıkları ayrıştırması, parçalaması sonucunda toprağa kazandırdığı organik madde oluyor aslında. Bizim için burada kritik olan şey evet organik maddedir ama bunun arka planında mikro ve makroorganizmalar vardır. Bunlar için doğal bir yaşam koşullarını sağlamazsak, yaşam koşullarını iyileştirmez ve aksine sürekli ciddi yanlış gübrelemelerle toprağımızı kirletirsek maalesef onlara zarar verdiğimiz için organik maddeyi bitiriyoruz veya azaltıyoruz. Bundan dolayı organik maddeye oynamanın önemini her videomuzda söylüyoruz sizlere. Analiz sonucumuza baktık, topraktaki değerlerimizi gördük. Bunun neticesinde de topraktaki öncelikle yapmamız gereken şey organik maddeyi istenilen seviyelere ulaştırabilmek adına organik bir gübre kullanmak. Çiftlik gübresi e, zaten en bilindik gübrelerden, e, doğal organik gübrelerden bir tanesidir. Çiftlik gübresi e, temin eder, edebilirsiniz. Ancak burada dikkat etmeniz gereken şey gübrenin iyi yanmış olması. E, iyi yanmamış bir gübre hastalık, zararlı, yabancı ot tohumlarını da sizin e, tarlanıza veya bahçenize getirecektir. Ve e, bundan sonra kaş yapayım derken göz çıkartma misali toprağa iyice zarar verebilirsiniz. Bundan dolayı iyi yanmış, güvendiğiniz, bildiğiniz bir yerden e, organik gübre, çiftlik gübresi almanızı tavsiye ediyoruz. Bununla beraber alternatif olarak solucan gübresi bizim size önerebileceğimiz son zamanlarda en değerli gübrelerden. Çünkü solucan gübresinin ham maddesi e, çiftlik gübresi diyebilirim sizlere. Ve hayvan küçüldükçe değerinin büyüyeceğini lütfen unutmayalım. Bu e, gerçekten doğru bir şey değerli izleyicilerimiz. Baktığımızda solucan gübreleri ciddi organik maddeler içeren, topraktaki faunaya destek olan, e, toprağın diğer parametrelerini etkileyen ve dolaylı yoldan da topra- bitkinin besin elementlerine, bünyesine daha iyi almasını sağlayan bir seçenek bizim için. Burada da İyi olduğunu bildiğiniz, güvendiğiniz, piyasada asla ucuz bir solucan gübresi almayın. Aslında ucuz hiçbir şey almayın. Çünkü şu an evet her şey çok pahalı. E, çiftçinin düşündüğü şey daha cebime zarar vermeyecek, e, daha düşük dozda kullanabileceğim ama ucuz da olsun biraz dediği ürünlere kaymak. Ancak maalesef öyle olmuyor. E, baktığımız zaman ucuz ürünü kullandığımız zaman biz her geçen gün vakit kaybediyoruz ve tarlamızda veya bahçemizde yanlış kullandığımız ürünlerle biraz maliyetlerden kısım, kısayım diyerek etkisinin düşük olduğu, belki de hiç etki etmeyeceği ürünlerle toprağımıza ya zarar veriyoruz ya da kalitesini arttırmıyoruz. O yüzden e, çiftlik gübresi, solucan gübresi gibi iyi karakterli organik gübreleri kullanırsak bunlar bizim e, toprağımıza kazandırabileceğimiz faydalardan olur. Lütfen ucuza kaçmayalım. E, orta veya ortanın üzeri segmentlerde olan ürünleri tercih edelim. Solucan gübresinde de zaten piyasada birçok firma var. E, ben de aslında solucan gübresi, daha doğrusu organik gübre satışını yapıyorum. Bundan dolayı organik gübre konusunda e, zaten organik maddeyi arttırmayı e, bu videoların en başından beri sizlere söylüyoruz. Ancak alternatif önerilerimizde de ben bunu bizzat zaten satışını yaptığım için markasını vermeyeceğim. Çünkü doğru olmayacaktır. Ama piyasada orta ve üstü segmentlerde bir solucan gübresi veya organik bir gübreyi tercih ederseniz emin olun e, daha iyi bir netice alabilirsiniz. Organik maddeyi arttırmak adına yeşil gübreleme tercih edebilirsiniz. Kompost uygulaması yapabilirsiniz. Leonardit uygulaması yapabilirsiniz. Hümik asit, hümik fülvikler e, kullanabilirsiniz. Biliyorsunuz ki hümik fülvik e, madde içerisinde fülvik asit dediğimiz şey köklendirici etkili bir üründür. Yani kök yapar. Bundan dolayı fülvik asiti e, köklendirici olarak hümik fülviği kullanabilirsiniz. Piyasada var. Yine ucuza kaçmadan orta üstü segmenti kullanın. E, şimdi bana videoyu izlerken aramızda olan çiftçilerimiz lütfen şöyle bir tepki vermeyin. E, zaten şu an her şey çok pahalı. Gidip de ben e, daha fazla bir ürüne para veremem demeyin. Çünkü siz aynı, siz örnek veriyorum organik gübre alıyorsunuz. Biri daha uygun fiyatlı, biri yüksek fiyatlı. Ama baktığınızda siz organik gübreyi her yıl uygulamasanız bile, iki üç yılda bir uygulasanız bile iyi uygularsanız eğer netice size daha iyi olacak. Çünkü siz eğer uygun fiyata kaçayım derseniz onun değerleri düşük çıkacak. Belki tescili yoktur, bilmiyoruz. Ee, yani tabii ki de cebimize göre hareket etmeliyiz ama bir şey çok fazla piyasadaki diğer muadillerine göre, emsallerine göre daha düşükse orada bir şey vardır, lütfen düşünelim. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Bu bu arada her ürün için geçerli. İlaçtan e, gübreye, beslemeye, her şey için geçerli. Lütfen biraz daha belki bir tık daha cebimizi zorlayalım ama iyi netice almak adına güvendiğimiz bir ürünü kullanalım. Toprağımızın organik maddesini az önce belirttiğim gibi alternatiflerle arttırabiliriz. Arttırmalıyız daha doğrusu.
Daha sonraki etapta da e, bitki beslemeye geçtikten sonra ürünümüzü e, ekim dikim yapıldıktan sonra zaten yine ara, aralıklarla ve top bitkiyi beslediğimiz zaman ve e, bu hastalık zararlara karşı da mücadele ettiğimiz zaman iyi bir sonuç alacaksınızdır, kaçınılmazdır. E, ancak organik maddeye oynarsanız sonrasında kullanacağınız gübrelerin etkinliği artacağı için belki de dekara işte otuz kilo üre değil de yirmi kilo ile de bu işi halledeceksiniz. O yüzden bizim e, toprağa her yıl katarak üzerine kimyasal gübre vermemizin sebebi topraktaki organik maddenin eksikliği, noksanlığı. Bundan dolayı organik maddeyi arttırırsak bu sorun da ortadan kalkacaktır. Ha bunun süresi bu yıl organik gübreyi uyguladım, işte e, normal gübrelememi yaptım, bitkimden iyi verim aldım. E, diğer yıl e, hemen işte organik maddem birden üçe çıkacak. Böyle bir şey maalesef ki mümkün değil. Bunun zaman içerisinde, periyotlar içerisinde yavaş yavaş olacak bir şey. P H, e, organik maddeniz bir anda birden üçe çıkmaz ama işte birden bir nokta sıfır beşe, bir nokta bire örnek veriyorum. Yavaş yavaş e, sene içerisinde bu artışı görebilirsiniz ama bir anda olmayacaktır. Aynı şekilde P H olayında da P H'yı düşürmek veya yükseltmek bir anda kükürt veya kireç uygulamasıyla olacak şey değil. Bu bir periyotlar halinde süreç içerisinde yapmanız gereken yöntemlerden. Bunları yaptığınız zaman iyi bir netice alıyorsunuz değerli izleyicilerimiz. E, demek istediğim toprak analizi yaptırmak, özetleyecek olursam toprak analizi yaptırmak, toprak analizi neticesine göre organik maddeyi arttırmaya çalışmak, e, kimyasal gübremizi buna göre belirlemek dozlarını, toprağımızın tabii ki de P H, kireç, e, toprağın bünyemizi e, göz önünde bulundurarak bunlara karar vermek. Tabii ki de doğru bir sulama ve mücadeleyle, sulamada da mümkünse eğer imkanlarımız varsa damla sulamaya geçmek bizim önereceğimiz bir sistem. Çünkü öbür türlü salma sulama, vahşi sulama, canavar sulama dediğimiz yöntemler maalesef ki hem su tasarrufu açısından hem daha fazla bize e, cebimize zarar açısından hem de bitkinin randımanlı bir şekilde suyu bünyesine alamayışından dolayı çok istediğimiz bir yöntem değil. Maalesef çoğu bölgede hala salma sulama yapılıyor. Ama damla sulamaya geçen çiftçilerimizin sayısı da artıyor. Çünkü damla sulama uzun vadede kar getiriyor. Bunu hep söylüyoruz. Damla sulamada sadece suyu homojen bir şekilde vermekten değil kastım. Beslemesini de homojen bir şekilde ve aralıklarla verebiliyorsunuz. İşte üç beş gün arayla, on gün arayla eğer gübreyi verirseniz mesela tek seferde on beş kilo üre, üre değil de parça parça beş kilo, beş kilo, beş kilo verirseniz örnek veriyorum. Bitki bunu yavaş yavaş bünyesine alacaktır. Ve her beslediğimizde de daha fazlasını alacağı için azottan beklediğimiz değeri de daha fazla göreceğiz. Bundan dolayı damla sulamayı mutlaka e, imkanınız varsa düşünün, deneyin derim sizlere. Bizleri buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Yine aşağıya bırakacağız ama traktörüm nokta com uygulamasını mobil uygulamanıza indirmeyi unutmayın. Deneyin, görün, e, farkı anlayın ve bundan sonraki Süreçte de traktör alım satımı veya ekipmanlar, yan ürünlerin alım satımını yapmak istediğinizde çok güzel alternatifli bir pazar olacağı için sizlere e, beğenmeyeceğiniz yönünde hiçbir kuşkumuz yok. Beğeneceğiniz bir uygulama olacak. E, bizleri takip etmeyi, uygulamamızı indirmeyi, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bereketli bir sezon diliyorum. Hoşça kalın.